Telsim FreeZone Liselerarası Müzik Yarışması, Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde sekizinci kez düzenleniyor. iki bin on üç yılından bugüne kadar Telsim FreeZone Liselerarası Müzik Yarışması'nda otuz üç liseden yüz kırk dört orkestra yarıştı. Geçtiğimiz yedi yılda dokuz yüzü aşkın öğrenci yarışma heyecanını yaşadı. Finalleri her yıl dört bini aşkın öğrenci izlerken yedi yılda toplam elli beş kişi jüride yer aldı. yüz otuz üç öğrenciye ödül verildi. Kuzey Kıbrıs'ın doğrudan lise öğrencilerine yönelik tek organizasyonu olan Telsim FreeZone Liselerarası Müzik Yarışması'yla gençler her yıl sahne ve yarışma tecrübesi kazanıyor. İçindeki yeteneği keşfet sloganıyla gerçekleştirilen yarışmada gençler özgüvenlerini geliştirip yeteneklerini dev platformda sergileme şansı buluyor. Kuzey Kıbrıs'ın liseli genç müzisyenlerini bir araya getiren ilk ve tek dev organizasyon, izlemeye gelen binlerce gence de keyifli anlar yaşatıyor. İçindeki yeteneği keşfeden gençler, hepiniz hoş geldiniz.